El aletlerinin ahşap sapları önünü alamadığınız bir şekilde gevşiyorsa şöyle bir bilgi vereyim. Şimdi ağaç malzeme içinde bulunduğu ortama göre kendi nem miktarını ayarlıyor. Bu yüzden ağaca higroskopik bir malzeme diyoruz. Dışarısı nemli ise ağaç bu nemi emiyor, şişmeye başlıyor. Dışarısı kuruysa ağaç da büzülmeye başlıyor. Gayet nizami şekilde kurutulmuş bir ahşap sap bu çekicin gövdesine çakıldı. Buraya kadar her şey iyi. Havanın nemi arttı. Bu şişmeye çalışıyor fakat dışında bunu baskılayan bir çelik çekiç kafası var. Bu hareket edemiyor ama içinde bir kuvvet oluşuyor. Havanın nemi tekrar düştü. Bu kurumaya başlıyor. İlk başlangıç şartındaki kuruluğuna geliyor havanın nemi. Fakat bu arkadaş aynı kuruluk seviyesine geri döndüğü zaman üzerinde biriken kuvvet yüzünden ilk başladığı noktaya göre daha fazla büzüşüyor. O zaman da bu çekiç oynamaya başlıyor. Yapılacak şey bunu dış ortamdan biraz izole etmek, tecrit etmek. Konu hoşunuza gittiyse üyelikli bölümde ağaç ve su, ağaç ve nem ilişkisini anlattığım çok güzel bir video var. Bunu yüz yüze öğrenmek isterseniz Atölye Fehmi ile Marangozluğa Giriş Atölyesi'ne beklerim. Hoşça kalın.